Arkadaşlar zor bir seçim süreci geçirdik. Bu seçimi sadece Ankara değil Türkiye takip etti. Osman kardeşimin gösterdiği performans gerçekten önemli. Katılımın full olması, 188 olması çok önemli. Ben bize destek veren, vermeyen bütün arkadaşlarıma, bütün 188 meclis üyesi arkadaşıma teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Şu an kaybedecek vaktimiz yok. Daha önce de söylemiştim. Ankara Ticaret Odası'nın adını layık olduğu yere çıkartmakla ilgili elimizden gelen gayreti biz pazartesi günü itibarıyla ortaya koymakla ilgili bütün ekibimizle bir gayret içinde olacağız. Bundan sonra Ankara var, bundan sonra ticaret odası var, bundan sonra Ankaralı esnaf ve tüccar var. Ben hepinize teşekkür ediyorum teşriflerinizden dolayı.